Yozgat'tan zirve bir ilçeyle programımız sürüyor. Yerköy ilçesi bu hafta zirvede projeleriyle bizlerle buluşuyor. Yerköy Belediye Başkanı Ferhat Yılmaz, bölgenin gelişmesinde önemli rol oynuyor. İlçenin geleceğe taşınan projeleri Yerköy'de ilkleri yaşatırken, eğitimci kimliğiyle görevini sürdüren Başkan Ferhat Yılmaz gençleri önemsiyor. Her şeyin başı eğitim diyor. Yörenin damak lezzetleri de Yerköy'e davetiye çıkarıyor. Yerköy'de tarım, turizm ve dahası ilçenin gelecek projelerini oluşturuyor. Zirvede bir sohbetle Yerköy diyor. Meltem Dikici, Başkan Ferhat Yılmaz'ı konuk ediyor.
Biz tabii Yerköy'ü sevgili izleyenlerimize bir şöyle bir değerlendirelim. Neler karşımıza çıkıyor bu güzel ilçede? Öncelikle bir Yerköy diyelim.
Evet, Yerköy Türkiye'nin tam ortasında 30 bin nüfuslu bir ilçe. Hemen yanı başımızda Kırşehir'e bağlı Çiçekdağı ve Köseli belde ve ilçesi var. Bizim mahallemiz gibi. Hareketli nüfusumuz 60 bindir. Yerköy Anadolu kültürünün dolu dolu yaşandığı bir yerdir. Yerköy aslında Çiçekdağı ile birlikte bir gastronomi şehridir. Yerköy tandır kebabı meşhur, kıymalı pidesi meşhur, arabaşısı meşhur, yöresel pilavları vesaire yemekleriyle dolu dolu bir şehirdir. Tarihi kalıntıları vesaire onlar da vardır. Yerköy Ankara'ya 180 kilometre, Kayseri'ye 210 kilometre. Yani Türkiye'nin tam merkezinde şirin bir ilçedir.
Neler değişti burada? Bu son dönemi biraz değerlendirelim başkanım.
Tabii Yerköy geldiğimizde bazı sıkıntılı yerlerimiz vardı. 70 kilometre kredi kullanmadan, bunun altını çiziyorum, memleketimize yol yaptık. 5 mahallemizin yollarını %90 oranında bitirdik. Bir mahallemizin, Hüyük mahallemizin %30 oranında bir yolu ve kanalizasyonu kaldı. İnşallah onların ihalesinde Dünya Bankası projemiz içerisine soktuk. Yerköy'de yolu yapılmadık bir yer bırakmayacağız inşallah. 33 kilometre kanalizasyon yaptık. Bypass'ta 40 kilometreye çıkarttık. 55 kilometre içme suyu, hala günümüzde bunların konuşuluyor olması bile abes ama biz 55 kilometre içme suyumuzu tamamladık. Ayrıyeten tüm terfilerimizi, 9 tane terfimizi yeniledik. Hemşerilerimizin hizmetine sunduk. 9 kilometre ayrı bir tatlı su hattını döşedik ve 3000 tonluk tatlı su deposu yaptık. 300 bin metreküp. Hemşerilerimizi hayal bile değildi. Yerköy'de hemşerilerimiz tatlı suyla buluşturduk. Herkesin musluğundan artık tatlı su akıyor. İnşallah Ayrıca diğer suyumuzu da yeni terfilerimizi yenileyerek ne olur ne olmaz, barajda su olmaz, kuraklık olur vesaire hazır hale getirdik. Ben bir çevreciyim, 140 bin tane fidan diktim. Bu fidanların %80'ini bedava aldım, %90'ını tuttu. İnşallah devam ettiğimiz takdirde yine sürekli ağaç dikimine devam edeceğiz. Parklar yaptık ciddi oranda. Mesir alanı yaptık. Mesela Yozgat'ın en ucuz ekmeğini veriyoruz. 210 gram ekmek 6 TL. Daha önce 1000-1250 ekmek üretilirken fırınımızı tamamen yeniledik ve şu an itibariyle 5000-4000 civarında ekmek üretiyoruz. İnşallah daha da kaliteli hale getirip devam edeceğiz. Dünya Bankası'ndan kredi bulan ender belediyelerden bir tanesiyiz. 6 milyon euro kredi bulduk. Ben aynı zamanda Avrupa Konseyi Belediye Başkanıyım. Türkiye'deki 8 belediye başkanından birisiyim. 45 ülkeden 150 belediye başkanı Avrupa'da, Avrupa Konseyi'nde 6 ayda bir toplantılara katılır. Ben de ülkemi orada layıkıyla temsil etmeye çalışıyorum. Tabi oradan da ilçeme katma değer katıyoruz. İşte bu 6 milyon euroluk krediyi de bir şekilde sağladık. Bunun içerisine eksik olan yol, eksik olan kanalizasyon, eksik olan altyapı ve bu krediyi de bedavaya getirmek için güneş enerjisi kattık. Güneş enerjisi elde ettiği gelirle bu 6 milyon euroyu 30 senede Yerköy Belediyesi'ne bedavaya gelmiş olacak. Ayrıyeten eski araç gereçlerimizi de yenileme işini bu kredinin içerisine kattık. Tabii sosyal belediyecilik diyoruz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Biz yaklaşık 2500 ailemize aynı nakdi gıda yardımlarını geldiğimiz günden beri 4 yıldır 5 yıldır yapıyoruz. Yapmaya inşallah devam edeceğiz. Ben bir öğretmenim. Üniversitede okuyan kız çocuklarımıza özellikle ve başarılı erkek çocuklarımıza da eş, dost, arkadaş, akraba ve Yerköylü hemşerilerimiz vasıtasıyla burs temin ediyoruz. Engelli vatandaşlarımıza 25 civarında araç temin ettik. İnşallah devam etmeye devam edeceğiz. Temin etmeye devam edeceğiz. Evet, ilçemizin fiziki olarak da değişmesine ciddi katkılarda bulunduk. Tabii çevre çok önemli. İnsanların gözlerine hitap etmek de çok önemli. Yani altyapıdan bahsediyoruz ama altyapıyı A mahallesi görüyorsa B mahallesi görmüyor bir şekilde. Ve Çok güzel bir şekilde dekoratif aydınlatmalar yaptık. Yürüyüş yolumuza yaptık. Atatürk bulvarımıza Atatürk'ün ismine yakışır bir şekilde, düzenli bir şekilde yaptık. Birçok yere yaptık. Parklar, bahçeler vesaire değiştirdik. Fakat her şeyden önemlisi Yerköy'ü katma değer katacak, Yerköy'e katma değer katacak çalışmalarımız da oldu. Örnek jeotermal enerjiden jeotermal sera bölgemizi ilçemize inşallah kazandırıyoruz. 1150 dönüm bir alanı jeotermal organize alanına alan olarak tahsis ettirdik. Yaklaşık 1000 tane vatandaşımız orada çalışacak. Yerköy bir tarım şehridir. Bunun yanında organize sanayi bölgemiz vardı. Biz geldikten sonra da bizim de desteklerimizle, milletvekillerimizin destekleriyle, valiliğimizin destekleriyle, kaymakamlığımızın destekleriyle Yerköy'de organize sanayinde ciddi oranda fabrikalar açıldı, açılmaya devam ediyor. Ayrıyeten ikinci organize sanayimizde enerjiyi bedavaya getirme adına buradaki o kale grubuna ait organize sanayimiz kapanmak üzereydi. Çeşitli çalışmalarımızda Karo fabrikası sözünü de aldık. Enerji inşallah güneş enerjisi şeklinde ucuza bedavaya gelecek. O enerji ne kadar ucuzlarsa yatırım o kadar çok artacak. İnşallah bu ikinci yatırım yerinde de 250 vatandaşımız istihdam edilecek. Çalışıyoruz. Yerköy güzel bir şehir. Daha da güzelleşecek inşallah. Yerköylüler çok güzel insanlardan kurulu bir ilçe. Şimdi biz koltuk sevdalısı değiliz değerli hemşerilerim. Ben 28 sene öğretmenlik yaptım. Öğretmenlik hayatımda da mümkün mertebe sandalyeye oturmamıştım. Geldiğimde bir söz vermiştim. Dedim ki tahta sandalyede oturacağız. Ve 5 yıldır tahta sandalyede, daha doğrusu oturmadık ama geldiğimizde tahta sandalyede oturduk. Belediye başkanlığı sürecimde 1 lira yolluk almadım. İki şirketin bir birliğin başkanlığını yaptım ve huzura kalmadım. Emekli öğretmenim, onunla maaşla bir şekilde düğün cenaze hallettik ve 5 yılımızı tamamladık. Şunu hemşehrilerimiz bilsin ki geldiğimden daha zengin değilim. Ve aldığımı da tamamen Yerköylü hemşehrilerimle, ihtiyaç sahibi hemşehrilerimle paylaştım. İnşallah bundan sonraki süreçte de aynı şekilde, aynı inançla, aynı azimle, aynı kararlılıkla kapımız, gönlümüz sonuna kadar Yerköylü hemşehrilerimize açık olacak. Hepsine şimdiden çok teşekkür ediyorum. Burada bir mesaj vermek istiyorum. Makamlar, mevkiler her şeye gelip geçicidir. Kalıcı olan hoş bir seda bırakmaktır.